Merhaba, benim adım Belda Taşar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizlere okuduğum ve tavsiye ettiğim, beğendiğim kitapları göstereceğim. İlk önce uygulamalı değerler eğitimi hikayelerini size tanıtmak istiyorum. Burada hikaye soru cevap olarak üçü de birden olan çok güzel tavsiye ettiğim bir kitap seri gibi. Bu da İyilik Ağacı hikayelerinden bir, Saygı, iki Sevimli Keçi. Bu da İyilik Ağacı hikayeleri, Sevgi, Yalnız Çocuk ve Ateş Böceği. Bu da İyilik Ağacı hikayeleri 3, Paylaşım, Karınca ve Ağustos Böceği. Bu da İyilik Ağacı hikayelerinden 4, Dürüstlük, Karga ile Tilki. Bu da beşincisi İyilik Ağacı Hikayeleri Adalet, Kral Aslan ve Güçlü Sultan. Bu da altıncı İyilik Ağacı Hikayeleri Mutluluk, Uğur Böceği ve Kurbağa. Burada İyilik Ağacı Hikayeleri Üretim, Bal Arısı ve Eşek Arısı'ndan bahsediliyor. Burada da İyilik Ağacı Hikayeleri 8. Özgüven, Küçük Alacakarga. Bu da İyilik Ağacı Hikayelerinden tam olarak bunu tanıtacağım. 9. Bütünlük, Fakir Köylü ve Ardıç Ağacı, Bütünlük Güzeldir ve bu bütün kitapları yazan Suat Turgut. Teşekkür ederiz. Bunlar beğendiğim ve size tavsiye ettiğim kitaplar. Her sabah bunları okuyorum. Görüşürüz.